Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size herhangi bir elektronik kartta kim bir arıza nasıl tespit edilebilir biraz ondan bahsedeceğim. Şimdi mesela elimizde bir Amstrad marka bir uydu alıcısı var. Bu arızalı. Söküyoruz içini. Şimdi içini bir inceleyelim önce. Bunun içini görüyorsunuz, bir sürü entegreler, kondansatörler, dene mikro denetleyiciler, kart yuvası, çeşitli komponentler var. Şimdi öncelikli olarak buradaki elemanların herhangi bir tanesinin yanıp yanmadığını teker teker kontrol ediyoruz. Şöyle göz gözle bakarak dikkatlice bakıyoruz. Bakın görüyorsunuz. Bunların çoğu sağlam. Herhangi bir yanma, bozulma veya benzeri bir problem gözükmüyor. Tabii ki bu yaptığımız bak görüş sadece böyle gözle kontrol. Yani içeriden oluşabilecek herhangi bir problemi algılamamız mümkün değil. Ancak böyle bakarak da problemi bulmak bazen mümkün olabiliyor ve bazı durumlarda tamiri mümkün olabiliyor. Bakın mesela şimdi burada görüyor musunuz? Bu kondansatör burada yanmış. Dolayısıyla birazcık bu tür şeylere el yatkınlığınız var ise burada görmüş olduğunuz şu kondansatörün yanmış olduğu gözüküyor. Bakın bunu buradan söküp değiştirerek bu aletinizi tamir edebilirsiniz. Tabii ki e, bu arıza bundan kaynaklanıp kaynaklanmadığını anca değiştirerek anlayabilirsiniz. Ama yine de bunun burada bozuk olduğu gözüküyor. Diğer taraftan şunun gibi gözüken büyük entegrelerde oluşabilecek arızaları görmek ve bulmak pek de mümkün olmamakta. Ancak bu tür entegrelerin de bozulması durumunda e, hem tamiri zor hem de bu entegreleri bulup tekrar buraya e, yapmak, lehimlemek çok kolay olmayabilir. Gördüğünüz gibi basit bir karttaki hata bu şekilde, elektronik karttaki hata bu şekilde göz yordamıyla bakılarak da bulunabilir. Evet, şimdilik bu kadar. Bir sonraki kartımız bir elektronik televizyonun, bir plazma televizyonun içindeki anakartın üzerinde oluşabilecek bir takım hataların bulunması ile ilgili olacaktır.